Bugünkü konumuz bir müşteri aday kartı içerisinde oluşturmuş olduğumuz akıllı süreç otomasyonu ya da test S P A, S P A diye de geçiyor. Bunu birbirlerine bağlama ve bağladığımız S P A içerisinde güncelleme yapma. Yani müşteri aday kartında seçtiğimizde S P A'nın içerisinde de bir güncelleme yapacağız. Amacımız bu olacak. Şimdi mevcutta bir test S P A diye şeyimiz var, kartımız var. Bu kart sizin belirlemiş olduğunuz bir kategori olabilir. İşte partnerler olabilir, ürünler olabilir. Artık adına ne demek istiyorsanız bununla alakalı alanlar vesaire oluşturabiliyorsunuz bu kartın içerisinde, biliyorsunuzdur zaten. Şu şekilde alanlar oluşturabiliyorsunuz. Şöyle alan seç ya da alan oluştur şeklinde. Şimdi gelelim bunları birbirine bağlama. Akıllı süreç otomasyonuna geldik. Akıllı süreç otomasyonunun içerisine girdik. Yani ayarlar kısmına gireceğiz. Burada yapılandır diyeceğiz test S P A'mızın içerisine. Şurada düzenle diyeceğiz. Düzenle dedikten sonra burada çeşitli ayarlarımız var ama şimdilik bunları geçiyorum. C R M bağlantıları kısmına geleceğiz. Bu S P A'yı bağla dediğimiz bir seçenek var. Bu ikisini yani müşteri aday kartı olarak ben seçtim. Siz de bu şekilde seçmeniz gerekiyor. Her ikisini de seçmemiz önemli. Çünkü bu detay formunda çıkart bir tanesi. Bir tanesi de S P A'nın içerisinde alanlarda çıkart demeye tekabül ediyor. Bunu kaydet deyip kapatıyoruz sonrasında. Daha sonra müşteri aday kartlarına geldiğimizde burada bir yeni oluştur diyelim müşteri adayı. Bunun adını da deneme iki diyelim anlamanız için. Evet, bu şekilde oluşturduk. Gördüğünüz gibi bir test S P A'mız buraya geldi. E, bu biraz önce seçmiş olduğumuz alanlar sayesinde geldi. Siz de bu sıralamada olmayabilir, çeşitli yerlerde olabilir. Bunları sürükleyerek buraya getirebilirsiniz. Evet, şimdi test S P A'nın içerisine girdik. Şimdi bu işlemi yaptığımızda bir varlık seç diyor. Aslında nereyi seçtirtecek bize? Mevcut S P A'larımızı içini gösteriyor burada. Aratma yapabilirsiniz. Ya da yeni bir öğe ekle diyerek buranın içerisinden de S P A'mıza varlık ekleyebiliyoruz. Biz mevcut bir varlığımızı buraya ekleyelim. Test diyelim, uygula diyelim. Gördüğünüz gibi onu buraya bağlamış olduk. Şimdi bağlamış olmamız şunu yeterli oluyor aslında bakarsanız. Test S P A içine girdik. Test bire girdik. Test biri bağlamıştık çünkü. Burada alanların içerisinde şunu görebiliyorsunuz. Yani e, alan seçe geldiğinizde burada müşteri adayları şeklinde artık gözükecek. Şu an gözükmemesinin sebebi burada zaten açık olması. E, bunu açığa çıkarttığınızda mevcut S P A'nın içerisine deneme iki olarak buraya getiriyor. Ama biz istiyoruz ki bir de yorum yazdıralım. Ya da atıyorum e, mevcut müşteri aday kartının içerisinde e, bir bilgiyi buraya aktarmak istiyoruz. Hani böyle de olabilir. O bilgiyle birlikte buraya gelsin, bir şeyi seçtirtmek istiyoruz gibi seçenekler olabilir. O zaman ne yapacağız? O zaman da şöyle yapacağız. Geldik. Burada otomasyonlar dediğimiz bir kısım var. Hemen oraya doğru inelim. Şurada. Otomasyonlara girdik. İş akışları bölümünden C R M'deki iş akışlarına girdik. C R M'deki iş akışlarına girdiğimizde biz işlemi S P A'mızın içerisinde yapacağız. Mevcut yapmış olduğumuz işlemler üzerinden gideceğim. Siz şablon ekle diyerek devam edeceksiniz. Evet, mevcut şablonlarımızdan bir tane eklemiştim ben, yorum ekleme diye. Bunu açtığımızda zaten benzer bir pencere açılacak. Sadece boşu gelecek burada. Şimdi şablon parametreleriyle birlikte gelecek. İlk şöyle açılacak hatta sizde. Burada eklendiğinde ve değiştirildiğinde seçeneklerimiz var. Bir de iş akışı etkinlikleri zaman çizelgesinde göster şeklinde bir seçeneğimiz var. Bunu kaldıracağız. Bunun akışta yapmış olduğu işlemi sağ tarafa eklemesine yarıyor ve akış içerisinde personelinizle yorumlaşabiliyorsunuz. Hani bu yapılan işle alakalı yorum mantığı açılıyor. Bunu şimdilik kaldırıyoruz. Eklendiğinde ve değiştirildiğindeyi seçiyoruz. Buradaki maksadımız şu: tetik oluşturuyoruz. Yani bir e, test S P A'ya e, müşteri kartı, işte varlık kartı eklendiğinde burayı çalıştır ya da değiştirildiğinde burayı çalıştır demiş oluyoruz. Bunun maksadı bu. Bize ikisini de işaretleyeceğiz. İşaretledikten sonra kaydede bastık. Şimdi kaydede bastıktan sonra burada bir koşul ekranı getirmemiz gerekiyor. Burası boş gelecekti size. Buraya koşulu aldık, sürükledik şuradan gördüğünüz gibi. Koşuldaki maksadımız şu. Gördüğünüz gibi şurada koşulda belge alanında müşteri adayı boş değilse diye bir seçenek seçtik. Hemen şuradan sıfırdan aynısını tekrar yapalım. Daha rahat anlayın. Şimdi koşul belirtmekteki maksadımız şu. Müşteri aday kartın, kartıyla alakalı bir belge dolduruldu mu, doldurulmadı mı? Bunu anlamak istiyoruz. Ama neredeyiz biz? Test S P A'nın içerisindeyiz. Aslında bu koşul test S P A'nın içerisinden yapıyoruz. Ne yaptık? Doğru ya da karışık ya da belge alanı seçeneğimiz var. Biz belge alanı seçeneğini seçtik. Belge alanı seçeneğini seçtiğimizde bizde test S P A'nın içerisindeki tüm alanları gösterecek. Şimdi burada e, test S P A'nın içerisinde şunu bulmamız gerekiyor. Müşteri aday kartı. Yani müşteri adayı. Müşteri adayını bulduğumuzda ne demiş oluyoruz biz? Hani S P A'nın içerisinde bağlamları oluşturduk ki bu bağlamlar bunun içinde. Buradaki müşteri adayı getirebilmek için.
Ne yaptık? Müşteri adayı seçili mi, seçili değil mi anlayacağız şimdi. Şuna eşit. Burada işte falanca müşteri adayı olduğunda diyebilirsiniz ama şu an ona değil, daha çok şuna ihtiyacımız var. Boş değilse, yani buraya herhangi bir müşteri seçildiyse diyeceğiz. Bu durumda ne yapacak? Bunu kaydettik. Herhangi bir müşteri seçildiğinde şuraya gel. Yani burada işlem başlat demiş oluyoruz. E çünkü neden bu işlemi yaptık? Şablon parametrelerinde değiştirildiğinde ya da eklendiğinde dedik. Yani şurada olsaydı herhangi bir işlemi burada direkt yapacaktı. Biz ne istiyoruz? Koşula dayalı. Koşula dayalı burada yapmasını istiyoruz. Ne yapacağız şimdi burada? Yorum ekle diyeceğiz mesela. Geldik yorum ekleye. Hemen onu da şöyle bulalım. Yorum ekle. Öyle yorum ekleyi seçtim. Yukarı doğru sürüklüyorum. Şuraya bırakıyorum gördüğünüz gibi yeşil olduğunda. Buraya bıraktıktan sonra evet şimdi e, herhangi bir müşteri eklendiğinde buraya istediğimizi yazabiliriz. Test diyebiliriz. Ama biz ne istiyoruz? Müşteri kartımızdaki adı buraya çıkarmasını istiyoruz. Bu durumda ne yapmamız lazım? Şimdi e, burada müşteri adayı dersek, şu şekilde müşteri adayı dersek buraya şu gelecek. E, mevcut müşteri adayının Bitrix yirmi dörtteki I D'si gelecek. Yani bir, iki, üç, beş artık o I D sizde kaçsa o gelecek. Bizim ihtiyacımız olan müşteri adayının adı. Burada adını bulamazsınız. Bulamama sebebiniz şundan dolayı. Burası, yani burada göstermiş olduğu alanlar test S P A'nın alanıydı. Bize şimdi ne gerekiyor? Hemen gelelim oraya. C R M verisini al elementi gerekiyor. C R M verisi al elementini bulalım. Şöyle. C R M verisi al elementini yukarı doğru çıkarttım. Şuraya ekledim. Buraya eklediğim zaman şimdi C R M verisini al seçeneği hangi varlıktan bahsediyorsun diye soruyor. Şimdi artık o varlığı biz biliyoruz. Nereden biliyoruz? Burada müşteri adayı seçeneğimiz vardı. Müşteri adayı seçeneğimizi seçtik. Artık buraya I D'miz geldi. Yani aslında şu I D bu I D olmuş oluyor. Varlık türü. Hangi varlık türüne ait bu I D diye soruyor. Müşteri aday kartına ait. Peki müşteri aday kartının içerisinde hangi alanları okumak istiyoruz? Müşteri aday ismi. Burada kontrol A diyebilirsiniz, çalışır ya da işte sadece şunlar almam yeterlidir deyip kontrolle seçebilirsiniz. Kontrol A dedim ben içerisindeyken herhangi birine tıklayıp belki basılı sürümde seçili kalacak, kaydet dedim. Bunu kaydettikten sonra artık bu veriyi buraya aldı ama henüz buraya almadık. Şimdi buraya nasıl alacağız?
Tekrar açıyorum bu kısmı. üç noktaya tekrar basıyorum. Hala belge alanlarında mevcut test S P A'mızı görüyoruz ama bize ek sonuçlar gerekiyor. Ek sonuçlarda C R M verisini al diyor. Şimdi bu C R M verisi iki tane çıkmasının sebebi şundan kaynaklı. Oraya başa döneyim hemen. Bunun adı C R M verisi al, bunun adı da C R M verisi al. Biz istersek bu adı da değiştirebiliyorduk. Buraya diyelim ki C R M verisini al bir. Hani unutmamak için siz kendiniz anlamlı ifadelerde bulunabilirsiniz ama şu an biz böyle yaptık. C R M verisini al bir yaptık. Geldik buraya üç noktamıza bastık. Ek sonuçlara bastık. Gördüğünüz gibi C R M verisini al var artık. Üzerine bastığımızda neyi oraya taşımak istediğimi soruyor. Bu neredeki bilgilerdi? E, müşteri aday kartındaki bilgiler. Biz müşteri aday ismini oraya almak istiyoruz dedik. Kendisi bu şekilde yazdı gördüğünüz gibi, kaydet dedik. Şimdi bu işlemi de yapmış olacağız. Evet, bu işlemi de yaptık. E, kafa karıştırmasın diye eski işlemimizi sildik. E, yeni işlemimiz burada. Uygula dedim. Kaydet dersem burayı da kapatır ama ben şimdilik uygula diyorum. E, tekrar başa dönüyorum. Müşteri adaylarına döndüm. Müşteri adaylarına döndüğümde ne yapmak istiyordum ben? Deneme üç. E, ama bunun için önce şunları test S P A'dan bir tane daha oluşturmam lazım. Gerçi onun için de oluşturabilirdim ama buradan oluşturayım. Ee, buna diyelim ki deneme dört diyelim. Kaydet diyelim. Test S P A'mızın içinde deneme dört diye bir varlık oluşturduk. Kapattık bunu. Geldik şimdi müşteri aday kartına. Müşteri aday kartında da yeni bir e, müşteri oluşturuyorum. Müşteri dört diyelim buna da. Bunu kaydet diyelim. Kaydet dedikten sonra test S P A'mız burada açılacak. Test S P A'mıza geldik. Varlık öğesini seç dedim. Deneme dördü seçtim. Uygula dedim. Deneme dördü seçip uygula dedikten sonra e, mevcut test S P A'mızdaki deneme dörde girdim. Bakın müşteri dört şeklinde yazdı. Burada da gördüğünüz gibi müşteri dört şeklinde var. Şimdi e, buraya tekrar dönmek istersem şablonlara. Burada ne yapmıştık? C R M verilerini almak için bir element koyduk. Bunu da yorumlara aktarmak için burada işlemler yaptık ve e, bu işlemler sayesinde de yoruma ekledi. Burada tabii C R M yani kartında, bu test S P A kartında düzenlemek istediğimiz veriler varsa burada bu sefer o işlemi yapmak için e, şunu kullanacağız. S P A öğesini düzenle. S P A öğesini düzenleyi buraya alacağız. Buraya aldıktan sonra e, test S P A'da düzenlemek istiyorum diyeceğiz. Mevcut test S P A'nın içerisindeki o elementi seçmiş oluyor otomatik olarak. Koşul ekleden geldik. Neyi değiştirmek istiyorsak veya ne yapmak istiyorsak buradan seçiyoruz. Kaynak. E, işte bu kaynağın karşılığı mevcut e, Ek sonuçların içerisinde C R M verisinin alttaki kaynak olabilir. Bu şekilde işlem yapabiliriz. Burada kaynağı bulabiliriz. Kaynak bilgisini bulduk. Kaydet dedik. Artık kaynak işlemini de oraya eşitleyecek anlamına da geliyor aynı zamanda. İşlemimiz bu kadar genel anlamda.